Sevimli Tavşan Luna ve Duyguları. Tavşan Luna arkadaşlarıyla çayırda oynamayı çok seviyordu. Ama bir sabah uyandığında kendini garip hissediyordu. Zıplamak ya da oynamak istemiyordu. "Benim neyim var?" diye merak etti. Kafası karışmıştı. Zıplayarak Bilge Baykuş Nia'nın yaşadığı büyük meşe ağacına gitmiş. "Bugün kendimi tuhaf hissediyorum ama nedenini bilmiyorum," dedi Luna. Nia nazikçe başını salladı. "Sorun değil Luna. Tıpkı mevsimler gibi duygularımız da değişir. Seninkini anlamaya çalışalım." Nia, "Nasıl hissettiğini tarif edebilir misin?" diye sordu. Luna bir an düşündü. "Kendimi ağır hissediyorum. Sanki hiçbir şey yapmak istemiyorum." Nia gülümsedi. Kulağa üzüntü ya da yorgunluk gibi geliyor. Duygularımızı adlandırmak, onları anlamamıza yardımcı olur. Luna gözlerini kapadı ve düşündü. "Böyle hissetmene neden olan bir şey mi oldu?" diye fısıldadı. Sonra dün en iyi arkadaşı Sincap Milo'nun oyun oynayamayacak kadar meşgul olduğunu hatırladı. "Belki de kendimi yalnız hissediyorum," dedi usulca. Nia başıyla onayladı. Duyguların hakkında konuşmak iyidir. Bir arkadaşına anlatabilirsin, hatta onlar hakkında resim yapabilir ya da yazabilirsin. Luna Milo'yu bulmaya ve ona nasıl hissettiğini anlatmaya karar verdi. Onu bulduğunda, "Seninle oynamayı özlediğim için üzgün hissediyorum," dedi. Milo'nun gözleri büyüdü. "Oh hayır, bilmiyordum. Meşe palamudu toplamakla meşguldüm ama seni asla görmezden gelmek istemedim." Luna gülümsedi. Kendini daha hafif hissetti. Milo yarın onunla oynayacağına söz verdi ve Luna onun duygularını anlamanın kendisini daha iyi hissettirdiğini fark etti. O günden sonra arkadaşlarının da duygularını anlamalarına yardımcı oldu ve tüm duyguların paylaşıldığında iyi olduğunu bildi.